Evet, ölümden sonraki hayat gerçekten var mı? Bu hayatın, yani ahiretin bilimsel kanıtı olabilir mi? Elle tutulur, gözle görünür alemden, elle tutulur, gözle görünür deliller ahiret için gösterilebilir mi? Öldükten sonra ne olacak? Nasıl bir hayat bizi bekliyor? Bütün bu sorulara cevap aradık. Şimdi bilimsel deyince bilimin, aklın, mantığın tasdik ettiği ve bütün bilim dünyasının ortak olarak buluştuğu düsturlar, kurallar, kanunlardan bahsedeceğiz. Şimdi bütün bilim dünyası kainattaki yaratılışın hikmetli bir yaratılış olduğu üzerine ittifak etmiş durumda. Yani hikmetsiz, faydasız, gayesiz yaratılan hiçbir şey yok. Ama enteresandır, hikmet sıralamasında aynen bir ağaç gibi kök, gövde, dallar, yapraklar ve meyve süreci var. Yani bu ağaçta nasıldır? Kök gövde içindir, gövde dallar içindir, dallar yapraklar içindir, yapraklar meyve içindir. Yani hikmet sıralamasında kökten meyveye doğru bir gidişat söz konusu. Yani asla meyve ağaç için değildir. Yapraklar dallar için değildir, dallar gövde için değildir, gövde kök için değildir. Bunun tersi bir sıralamanın söz konusu olması mümkün değil. Öyleyse ağaçtaki bütün hikmetlerin hikmeti, bütün gayelerin gayesi, bütün hedeflerin hedefi meyvedir. Hepsinin hedefinde meyve var. Öyleyse bütün hikmetlerin hikmetinin, yani meyvenin hikmetsiz olması, hepsinin birden meyveye hizmet edip de meyvenin boşu boşuna, gayesiz, abes bir köşede çürüyüp gitmek için var olmuş olması, hepsinin meyveye hizmet edip de meyvenin hiçbir şeye hizmet etmeden sadece bir yokluk ekseninde mahvolması aklın, mantığın kabul edeceği bir şey değildir. Yani bütün hikmetlerin hikmetinin hikmetsiz olması, bütün gayelerin gayesinin gayesiz olması, bütün hedeflerin hedefinde bulunanın herhangi bir hedefinin olmaması akla, mantığa ters olduğu için öyleyse kainat ağacının kökleri hükmünde olan unsurlar, toprak, hava, su, nur, güneş unsurları, gövdesi hükmünde olan bitkiler ve dalları, yaprakları hükmünde olan hayvanat ve hepsinin birden hizmet ettiği adeta ağacın meyvesi konumunda olan insanın da mutlaka bir gayesi olması lazım. Büyük bir hedefi olması lazım ki insana hizmet eden, insan için var olan her şeyden Daha kıymetli bir hedefi olması lazım ki abes olmasın, bütün hikmetler zayi olmasın, boşu boşuna yaratılmış olmasın. Yani çok güzel bir ifade var bununla alakalı. Diyor ki ağacın neticesi meyve olduğu gibi meyvenin de çekirdeği vasıtasıyla neticesi gelecek bir ağaçtır. Şu kainat ağacının meyvesi insan olduğu gibi insanın meyvesi, neticesi, hayatının gayesi bir köşede çürüyüp yok olup gitmek olamaz. Öyleyse bu insanın da ne olması lazım? Ağacın neticesi meyve olduğu gibi meyvenin kalbinde koskoca bir ağaç gibi bir gayenin bulunması insanın da kainat kadar büyük bir hedefe, sonsuz bir hedefe yürümesi gerektiğini bize mantıklı kılar. Bu nokta çok önemli. Öyleyse bütün kainat insan için, insan dünya için. Bütün alem insan için, insan üç kuruşluk hedefler için, basit zevkler için. Bu denklem, bu düzen, bu hikmet sıralanışı aklı, mantığı reddeden, akla mantığa uymayan bir sıralamadır. Öyleyse bu gidişattan anlaşılıyor ki insanın çok büyük gayeleri, çok yüksek hedefleri var. Bütün alemin insana hizmet ediyor olması, insanın da çok büyük bir gayeye hizmet edeceğinin en büyük delilidir. Yani fabrikadaki bütün makineler mamul için çalışsın, sonra mamul de çöpe atılıp yok edilmek için üretilsin, onun için var olsun. Hiçbir akıl, hiçbir mantık kabul etmez. Neden? Çünkü mamulü çöpe atacak kadar hikmetsiz, abes, akılsız birisi böyle muhteşem bir fabrikayı kurmuş olamaz. Böyle muhteşem bir fabrikayı kuran da asla ne yapmaz? Mamulü çöpe atmaz. Şu kainat sisteminin, kainat fabrikasının mamulü konumunda olan insanı yok etmek için yaratmış olamaz. Böyle muhteşem bir kainatı yaradanın böyle abes, böyle boş, böyle gayesiz, böyle hikmetsiz bir fiili yapmış olma ihtimali asla düşünülemez. Öyleyse bunca hikmetin, bunca gayenin, bunca gidişatın neticesinde çok büyük bir hedefe yürünmekte, yoksa insanın bir daha dirilmemek üzere yok oluşunu düşündüğümüzde her şey birden israfa, insanın hayatına hizmet eden bütün mahlukatın birden hiçliğe sürüklendiğini kabul etmek gerekir. Öyleyse kainattaki bütün hikmetler bize bu insanın ölüp gidişinin bir son olmadığını, ancak ebedi ve baki bir alemde yeniden hayata geleceğini ve sonsuz bir hayatın yaşanacağını bize haber veriyor.